Do you remember how you held me then? Now you've got me reaching out. And do you see you got me falling in more times than I can get out? Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you. Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Trying so hard not to keep you, to keep you.
Ya kaçmayın geri. Niye kaçıyorsunuz ki ya? Olamaz.
How long do I got to keep you, to keep you? Do you remember how you held me then? Now you've got me reaching out. Out. Yeah, and do you see you got me falling in more times than I can get out? Out. Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I call for you and you're
Ya nereye gidiyorsun? Oha! Oha! <laughs> Abi tipe gel. Lan bir tane artı 8 at. Adam mısın değilsin. Allah kahretsin ya. Ben gidip bir su içeyim. Geliyorum.
Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you.
Ya şu niye diğer tarafa gitti ya? Abi tipe gel ya. Bitti aynen, şu an süre bitti. Ya ben bunları hesap makinesinden hesaplayayım. 3 tane artı 8 düştü. 555K 555 Young'dan satıyorum. Çarpı 3. Artı 2 2 2 2 2'den de artı 7'leri satıyorum. Şu an 1M 888K var. Staff'ın %100'dü durability'si. %39'a düştü. 58K bunlardan geldi. Bakayım silahı tamir edebilecek miyim? Silahı tamir ettim. Aslında bunları direkt şeyde satabilirim. Pazarda ama gerek yok, uğraşmışım. Bu kadar. Ne diyeyim lan başka? Bu kadar. <laughs> Burada bir tane saçma bir outro koyayım. Şimdi outro geliyor.
E bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz.